Az önce bu okulda kimin aşkla meşkle işi olmaz diye sorsalar benle Sevil'i gösterirler dedin ya. Peker'in de pek bu taraklarda bezi yok gibi duruyor.
Ya aslında evet. Ama ben ondan böyle bir şeyler bekliyorum ya. Böyle bir gün Amerikalı bilgisayar mühendisi kızı getirip ben ruh eşimi buldum, evleniyorum artık diyebilir yani. Dijital dijitalle çocuklar olursa. Ama Peker candır ya. Yani grupta herkes candır da ne bileyim Peker'in yeri bir ayrıdır benim için. E sende durumlar ne alemde? Yani yavuklu falan.
Benim mi? Yok. Yani oldu tabii daha önce de. İşte az önce bahsettiğim bu maske olayı var ya. Kendi gibi davranmayan kızlara ben katlanamıyorum. Kendim gibi davranınca onlar da bana katlanamıyor.
Az. Hayırlısı olsun ya, belki düzgün biri çıkar karşına.
Trafo, sen de mi buradaydın?
Ha e, Rüzgar'la biraz muhabbet edeyim dedim. Lafa dalmışız.
Hmm, Allah muhabbetinizi arttırsın. Sen ne yaptığını zannediyorsun ya?
Neye ne yaptığımı zannediyorum.
Ya bu sırayı karalama hakkını sana kim verdi?
Ha, farkında değilim öyle can sıkıntısından işte.
Kendi can sıkıntını geçirmeye çalışırken başkalarının canını sıkıyorsun ama. Benim bu sırada kalan hatıralarımı sen ne hakla silersin ya? Onlar tikinin bir etrafını cool görünmeye çalışsın diye yazılmadı.
Allah Allah, yine niye atarlandı bu şimdi?
Eyvah kardeşim ya.
Gene ne oldu?
Abi o karaladığın yerde iki tane G harfi var ya. O G'lerden bir tanesi işte Güney. Hani bizim aramızdan ayrılan bir arkadaş var demiştim ya. Diğeri de Günçiçek.
Hadi be. Ayıp ettik desene.
Dur ya ben bir konuşup geleyim.
Dur dur Mert dur. Bu düşüncesizliği ben yaptım. Özür dilemek de bana düşer. Hem sizden biri olacaksam da içinizden biriyle dargın kalamam.
Eyvallah kardeşim.